Ve bu sesle işe yarayacaksa. Of ses. Ama kaçıyorum ya. Of neden tıt etmesi. Ha neyse. Başlamak. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Bugün sizlerle ne oynayacağız? Dur dur. Hadi yapalım. Ha, dur. The Siblings 2020. Yani kısaca anlatayım. Abimiz bizle oyun oynamak istemiyor. Hatta bize dalga geçiyor. Ama ondan intikam alacağız. Ve oyuna çok benziyor arkadaşlar. O da Scary Teacher 3'te. Çok benziyor hatta. Size yorum. Arkadaşlar bu arada biz kanalı vermiyoruz kimseye. Şimdiden söyleyeyim de. Öyle dur ondan. The Siblings 2020. Güzel oyun. Arkadaşlar öbür videomuz Dark Yıldır'ı izleyeceğiz. Yeni bir işte inceleyeceğiz. Yeni sürümü çıktı bildiğiniz gibi. Beta sürümü nasıl yaptığınızı da ben şimdiden söyleyeyim. Bak Play Store'a gireceksiniz. Sonra aşağı doğru gidip beta sürümüne katıl diyeceksiniz. Belki direkt güncelleyecek. Öyle öyle oluyor yani. Bu videoda diyeyim de öbür videoda çekeceğiz. Ne diyeyim? Plapiçku, Tito Pitikuski. Tövbe tövbe. Arkadaşlar altına gaz bombası koyacakmışım yani. Bazı YouTuber'lar ağzından kaçırıyor. Hemen kaçırmam gaz bombası. Oraya oturacakmış ve ses çıkacakmış. Cool. Zaten ilk bölümde bizi yakalayamıyor sanırsam. Oyun dondu. Vallahi diyorum oyun dondu. Ha böyle açmak gerekiyormuş. Donmamış oyun. Zaten ilk bölümde bizi yakalayamıyor. Ta oradan nasıl alacağız? Şeyden oyunun şeyini bulduk ha. Of, yanlış yere gittik ya. Of. Benim de kafam karıştı. Oyun benim kafamı karıştırıyor ya. Of. Restart. Manyak mı bu ya? Alt tarafı bir gaz bombası koyacağız. Reklamları hiç sevmem. Reklamsız.
Reklamı hiç sevmiyorum ha. Şükür. Kardeş, zaten ne yapacağımızı biliyoruz. Gaz bombası yerleştireceğiz. Şey titre biz benziyor. Hep tam benziyor şimdi oynadım da. Of, oyun bugunu bulduk ha. Bir şey. O sonda. Şükür kardeş. Böyle ol. Allah Allah. Ay bizi görmedi vallahi diyorum, bizi görmedi. Biz onun önünden geçtik.
Ew, what was that? I know this is Lucas's fault.
Oyun çok hata veriyor. Adam bizi gördü ama bir şey yapmıyor. Hatta adam yanından geçtik. Vallahi diyorum adam yanından geçtik. Allah Allah. Adam bizi niye... Ay abicim yani. Ayrıca bunun adını birine Ali koyuyoruz. Birinin adı Mehmet. Birinin adı Mehmet. Kuçun adı Ali olsun. Ben tomato maki. Ha, yengeçle sırttıracakmışız. Şuradan ilk başlıktan anladım. Anlamadım da zaten daha önce. Evet, şey ne yapacakmış? Doğru bilmişim. Çünkü akvaryumu şey yapmışlardı. İngilizce'de İngiliz görsel hafızayı da kullanmak gerekiyor yani. Of, buradan nasıl alıyoruz bir kere? Oyunun çok hatası var, bug'u var. Zaten bug'la hata aynı şey. Neyse. Bunu açacağız. Oyunun bir sürü bug'u var. Abiciğim. Sen bizle oyun oynamak istemiyor musun? Bakalım. Ben kaçar.
Ouch, my
Bir kere ben tam kaçamadım ya.
Lucas, you'll pay for this.
Ali seviniyor. Aslında güzel benziyor da. Bir sürü bug'u var. Teacher'ın da bug'u var da. Bir sürü hatalar var. Ne oldu ya oyuna? Neyse arkadaşlar, durduralım videoyu. O gün şey Arkadaşlar tamam, 3. seviyeye geçtik. Dında dında dında. Aa, şarj takmak zorunda kaldık. Şarj zaten bağlantısı var. Kaydı durdurmak için burada. Neyse. Asicin Red. Ha geldi sonunda.
Your brother is about to take a bit of water. Let's make it drink. Into water too. Ha, şu suyun içine dökeceğiz. Do it better. Don't comes. Çok kolay ya. Vallahi oyun çok kolaymış. Aynen Scary Teacher'ın sevgilisi gibi. Buradan mı gidiyoruz? Yok. Burada kutu var. Buradan gitmiyoruz. Of, bu sesle bıktım ha. Bura mı? Yok. Bura değil. Bura mı? Evet, bura. Başka kapı yok çünkü. Nereden aldık? Ne çabuk aldık hadi. Of, yine oyun buga girdi ya. Buga giriyor zaten. Abicim beni göredik. Of. Bir. Vallahi yukarıya geliyor, ne yapacağız? Of, oyun buga girdi.
A bath is exactly what I need right now.
Vallahi geliyor. Oyun buga girdi. Buga buga girdi. Buga buga. Buga buga. Oyun buga girdi. Buga buga girdi. Arkadaşlar hep oyun şey yapıyor. Hep hatalar veriyor. Oyunun bir sürü hatası var resmen. Yapımcıya e-mailden yazmak gerekiyor. O yiğitliği kim yapacak? Tabii Akkuzu Yiğit yapacak. Yiğit Akkuzu yani. Anladım. Öf. Öbür video zaten taklidi inceleme yapacağız. The Siblings 2020. 2000 daha yeni üretildi zaten. Çünkü ben daha yeni üretildi. Çünkü biz 2020 yılında olduğumuza göre. Zaten gösteriyor. Uf, şunu atlayamıyoruz mu ya? Skate için ki bile bundan uzun değil ha. Vallahi diyorum. Biliyoruz biliyoruz, oraya koyacağız kardeş. Biliyoruz abiciğim. Biliyoruz Ali. Ali biliyoruz Ali.
Aliler hep böyle zekidir ha. Biz onlar kadar olamıyoruz. Ali diye Ali kişilerin genellikle hepsi zeki oluyor. Ben bilgi niye verdim? Bilmiyorum gerçi. Burada kutu var. Oradan gitmiyoruz. Buradan da kutu var. Bu beni nerede gördü? Of. Uf, dönme bir dönme. Dön de şöyle dön oh. Uf. Ha. Sonra bu kapıyı açacağız. Abimiz tabi bizimki yine buga girmezse. Af. Yakın geldiği yaptık. Şunu şöyle alalım. Zaten bu bölümü de bitireyim, video bitireceğim ama çok zormuş. Ayrıca böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız zaten yenilmem lazım. Of. Oyun yine şey delirdi. Bu yine mi yukarı geliyor? Abicim gelme. Of, nasıl yapacağız? Of, şampuanı bir dökemedik ha. Ya yenilmiş, ya yeneceğim ya kazanacağım. Of, hep sen öpme. Dökebildim mi? Hoş şükür döktük. Kaç şimdi kaç. Kaç o, buraya geldik.
A bath is exactly what I need right now. Why does it itch all over?
Arkadaşlar böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aferin onları. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye, görüşürüz.